Çözümleyici çizelge ile bir önermenin tutarlılık denetlemesini bakalım. Verilen önermemiz P veya değil Q ve P önermesidir. Bu önermenin tutarlılık denetlemesini yapmadan önce e, burada değerli arkadaşlar adım sayısını yazıyoruz. bir ile belirlemiş olduk. Ana eklemi belirliyoruz. Ana eklemimiz burada V'dir. V'de kural alt alta yazmadır ve ön bileşeni üst kısma, art bileşeni alt kısma yazdıktan sonra çözümleme devam ediyor. Burada değerli arkadaşlar P için artık e, işlem sona ermiştir. Ancak üst tarafta P veya değil Q önermesi vardır. O da çatal açma kuralı uygulanmıştır. P değil Q yazılmıştır. Burada birbirleriyle çelişen herhangi bir yol yoktur. Dolayısıyla bütün yollar açık olduğu için bu önermeler, bu önerme tutarlıdır. Bir diğer örnek P ve P ise değil P önermesi tutarlı mıdır? Hemen numarayı verdik. P ve P ise değil P önermesi. Burada ana eklemimiz yine değerli arkadaşlar V'dir. Alt alta yazma kuralı uygulanmıştır ve kaynak numarasını e, yazdık. Dolayısıyla P önermesi için artık işlem sona ermiştir. P ise değil P önermesinin eş değeri, bu önermenin eş değeri değerli arkadaşlar, birincinin değili veya ikincinin kendisi kuralından hatırlayacaksınız. O da değil P veya değil P önermesidir. Bakınız burada değil P önermesi yol üzerinde P ile çelişmiştir ve yol kapalıdır. Aynı şekilde değil P burada P ile karşılaşmış ve yol kapalıdır. Burada hiç açık yol bulunmadığından dolayı bu önerme tutarsızdır. Birden fazla önermenin birlikte tutarlılık denetlemesinde kuralımız yine aynı arkadaşlar. En az bir açık yol varsa önermelerde e, önermeler birlikte, birlikte tutarlıdır. Hiç açık yol yok ise bu önermeler birlikte tutarlı değildir. P veya Q önermesi ile P ve değil Q önermeleri tutarlı mıdır? Öncelik her zaman tümel evetleme yani alt alta yazma kuralına verileceğinden dolayı burada iki numaralı önerme ile başlıyoruz. P ve değil Q önermesi alt alta yazma kuralını uyguladık. P değil Q önermesi ve kaynak numarasını yazdık. Daha sonra iki numaralı önerme P veya Q önermesidir. Onu da çatal kuralıyla açtıktan sonra bakınız burada P ile P arasında herhangi bir çelişki yoktur. Ancak Q ile değil Q arasında çelişki vardır. Yol kapalıdır. Kuralım şuydu. Bir açık yol varsa bu önermeler birlikte tutarlıdır. Açık yolumuz vardır ve önermeler birlikte tutarlıdır.
Önermelerin geçerlilik denetlemesinde kuralımız şudur. Öncelikle verilen önermenin tamamı e, değillenir. Verilen önermenin tamamı değillenir ve çözümlemesi yapılır. Bütün yollar kapalı ise bu önerme geçerlidir değerli arkadaşlar. Hemen bakalım. P ise Q veya P önermesi geçerli midir? Yapmamız gereken işlem şu: önermenin tamamının değilini almaktır. Önermenin tamamının değilini aldığımızda ana eklemimiz burada veya'dır. Veya'nın değil kuralı parantez içerisine dağıtacağız değerli arkadaşlar. Parantez içerisine dağıttığımızda hem birinciyi değillemiş oluyoruz, yani ön bileşeni, hem de art bileşeni değillemiş oluyoruz. Aradaki veya artık V olarak değişmiştir. Yani alt alta yazma kuralı uygulanmıştır. Burada değerli arkadaşlar, değil P ise Q ile değil P önermesi çözümü yapılmıştır. iki numaralı önerme ile devam ediyoruz. Çünkü burada işlem devam ediyor. Ve ise'nin değil kuralı yine alt alta yazma kuralıdır. Birinci ve ikincinin değili. Birincinin kendisi ve ikincinin değili. Yani P ve değil Q önermesi olacaktır. Bunun da açılımı arkadaşlar alt alta yazma kuralıdır. Demiştik ki alt alta yazma kuralında bir yol vardır ve bu yol da arkadaşlar e, kapalıdır. Çünkü P önermesi ile değil P önermesi birbiriyle çelişmiştir ve yol kapalıdır. O halde bu önerme geçerli bir önermedir. Çünkü bir önermenin değili, örneğin P önermesinin e, değili yanlış yanlış olduğunda bu önermenin kendisi doğru doğrudur ve bütün değerleri doğru olan bir önerme geçerlidir. Burada biz değili alarak yolları kapatmış olduk. Yani hepsinin yanlış sonucuna ulaşmış olduk. Ancak önermenin kendisi doğrudur. Çıkarımların geçerlilik denetlemesi de kuralımız daha önce doğruluk tablosunda belirttiğimiz üzere önce sonucun değili alınır. Verilen e, çıkarımın sonucunun değili alınır. Öncüllerle sonucun değilinin birlikte tutarlılık denetlemesi yapılır. Ve yapılan denetleme sonucunda e, bütün yollar kapalı ise çıkarım geçerlidir. Sevgili arkadaşlar, verilen çıkarıma bakalım. P ise Q önermesi, P ve V Q önermesi. O halde Q önermesinin çıkarımının son e, çıkarımı geçerli midir diye sorulmuştur. Kuralımız şu: e, öncelikle sonuç önermesinin değili alınıyor. Sonucun değili ve öncüllerle sonucun değilinin denetlemesi birlikte yapılıyor. Geçerlilik denetlemesi yapılıyor. Burada e, Bir numaralı önerme alt alta yazma kuralına göre e, öncelik ona verilmiştir. P ve Q önermesi verilmiş ve burada ikinci işlem yapılma gereği duyulmamıştır. Sebebi şudur. Çünkü Q ile değil Q önermesi birbirinin çelişiğidir ve yol kapalıdır. Alt alta yazma kuralında tek yol olduğundan dolayı o yol kapalı olmuştur ve bu çıkarım geçerli bir çıkarımdır değerli arkadaşlar. P ise Q, değil P veya Q, Q çıkarımı geçerli midir? Hemen kuralı uyguluyoruz. Önce sonuç önermesinin değilini alıyoruz. Sonucun değili ile öncüllerin denetlemesi birlikte yapılacaktır. Burada e, her ikisi de V A olduğundan dolayı, yani tikel olduğundan dolayı değerli arkadaşlar, e, önce verilenden başlıyoruz. Önce verilen bir numaralı önerme P ise Q. O da arkadaşlar De Morgan'daki karşılığı şuydu. Değil P veya Q. Yani birincinin değili veya ikincinin kendisi. Burada ana eklemimiz veya'dır. Yani çatal kuralı uygulanıyor. Birinci tarafa değil P, ikincisi Q önermesi. İkinci önermeyle başlıyoruz. Devam ediyoruz. İkinci önerme değil P veya Q değerli arkadaşlar. Aynı şekilde çatallaşma kuralı değil P veya Q. Bakınız burada değil P ile değil P arasında herhangi bir çelişki söz konusu değildir. Ancak burada Q önermesi şu yol üzerinde değil Q ile karşılaşıp yolu kapalıdır. Yani çelişiktir. Aynı şekilde şurada Q ile değil Q arasında da çelişiklik olduğundan dolayı bu yolda kapalıdır. Burada bir yol açık olduğundan dolayı bu çıkarım geçersiz bir çıkarımdır. Eşdeğerlik denetlemesi verilen iki önerme öncelikle karşılıklı koşul eklemi ile birleştirilir ve bir karşılıklı koşul önermesi elde edilir. Elde edilen karşılıklı koşul e, önermesinin tamamı değillenir ve denetlemesi yapılır. Bütün yollar kapalı ise bu önermeler eşdeğerdir diyebiliriz. P veya Q, Q veya P önermeleri denk midir? Değerli arkadaşlar, öncelikle verilen önermeler karşılıklı koşul eklemiyle birleştirilmiş ve tamamı değillenmiştir. Bu bir kuraldır. Daha sonra arkadaşlar önermeye numaramızı verdikten sonra çatallaşma kuralı, ancak ve ancağın değil kuralını De Morgan'dan hatırlayacaksınız. Birinci ve ikincinin değili veya birincinin değili ve ikincinin kendisi diye söyleyebiliriz. Burada yapılan denetlemenin sonucunda değerli arkadaşlar, denetlemelerin sonucunda bütün yollar kapalıdır. Çünkü burada P ile değil P yolu kapalıdır. Q ile değil Q yolu kapalıdır. Yine Q ve değil Q, P ve değil P yollarının tamamı kapalı olduğu için bu önermeler eşdeğerdir diyebiliriz. Bunu isterseniz doğruluk tablosu ile de denetleyebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, iki bin on bir L Y S sorusunda Çözümleyici çizelge yoluyla denetlemesi yapılan bir önermenin bir numaralı önermesi sorulmuştur. Burada bir numaralı önermeyi arayacağız. Öncelikle şuradan baktığımızda arkadaşlar e, hemen çözümlemenin başında alt alta yazma kuralı uygulanmıştır. Biz seçeneklerde alt alta yazma kuralının olduğu olmadığı seçenekleri önce bulup eleyelim. Şimdi D ve E seçeneğinde arkadaşlar çatal açma kuralı uygulanacağından dolayı bunları eliyoruz. A, B ve C seçenekleri ile devam etmemiz gerekiyor. A seçeneğinde değerli arkadaşlar, A seçeneğinde çözümleme şu şekilde yapılacaktır. Ee, şurada değil P ve Q ve P önermesinde bir numarayı verdiğimizde şurada alt alta yazma kuralı değil P ve Q, şuraya da P önermesi bir numara. iki numarayla arkadaşlar devam ediyoruz. iki numara şurasıdır. O da çatal açma kuralıdır. Yani değil P veya değil Q. Bakınız elde etmiş olduğumuz önerme çok farklı bir çözüm sonucuna ulaşmış olduk. O halde doğru cevabımız A seçeneği de değildir. B seçeneğinde e, yine alt alta yazma kuralı vardır ancak P ve Q'da değerli arkadaşlar sadece P ve Q şeklinde düzenlenir. Aradığımız seçenek bu da değildir. Tahtayı temizleyelim ve e, bir tek elimizde artık cevap olabilecek C seçeneği kalmıştır. C seçeneğinde de çözümlemeyi yapalım. Ee, şurada bir numara diyelim ve isenin arkadaşlar değil kuralı burada uygulanmıştır. Uygulanacaktır. İsenin değil kuralı da şudur. Birincinin kendisi ve ikincinin değili. Yani P ve Q'nun kendisi ve ikincinin değili. Yani değil, değil, P olacaktır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar burası bir numaradır. Ve şunun bulunmuş olduğu bakınız ee, yine devam ed- ediyoruz. iki numara şurada yine alt alta yazma kuralıdır. Şurası P, şurası Q önermesidir. Bakınız e, elde etmiş olduğumuz sonuç bizden istenen numaralı önermedir. Doğru cevabımız dolayısıyla burada C seçeneği olacaktır. iki bin on L Y S sorusuna baktığımızda yukarıdaki önermelerden hangilerinin çözümleyici çizelge ile tutarlılığının denetlenmesinde alt alta yazma kuralı uygulanır? Alt alta yazma kuralı tümel evetleme kuralıdır. Birincisi karşılıklı koşul eklemi, burada çatal açma kuralı uygulanır. Dolayısıyla bu değildir. İkincisi değerli arkadaşlar P ve Q'da alt alta yazma kuralı uygulanır. üç numaralı önerme veya'nın değilidir. Dolayısıyla parantez içerisinde değilin dağıtılması durumunda bu da V olacaktır. Yani alt alta yazma kuralı olacaktır. iki ve üç numaralı önermeler de alt alta yazma kuralı uygulanır. O halde doğru cevabımız burada C seçeneğidir.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer alan önermeler birbiriyle eşdeğerdir? Değerli arkadaşlar, P ise Q önermesinin eşdeğeri birincinin değili, yani değil P, ikincinin kendisi araya veya kuralı uygulandığında şu sonucu elde etmiş oluyoruz. O halde burada doğru cevabımız A seçeneğidir. iki bin dokuz sorusu bir çıkarım verilmiş değerli arkadaşlar ve geçerlilik denetlemesi yapılmış. Aşağıdakilerden hangisi bu çıkarımın geçerlilik denetlemesidir diye sorulmuştur. A seçeneğiyle başlayalım ve kuralımızı hatırlayalım. Çıkarımların geçerlilik denetlemesinde kural şuydu. Verilen çıkarımın sonuç önermesi değillenir ve öncüllerle birlikte denetlemesi yapılır. Bütün yollar kapalı ise bu çıkarım geçerlidir. Hemen bakalım, A seçeneğiyle başlayalım. Birinci öncülümüz, ikinci öncülümüz ve sonuç önermemiz. O halde sonuç önermesinin değili burada var mı? Evet arkadaşlar. P ve veya Q önermesinin değili alınmış ve öncüllerle sonucun değilinin çözümlemesine bakalım. Birinci öncülümüz alt alta yazma kuralı uygulanmıştır. P ve Q. Ee, ikincisi bakınız veya'nın değil kuralı yine V olacağından dolayı alt alta yazma kuralı ve değil P ve değil Q şeklinde olacağından dolayı bakınız burada değil P ve değil Q e, üstüyle çelişik durumdadır ve yol kapalıdır. Dolayısıyla bu çıkarımın denetlemesi bu şekilde yapılmıştır. Şunun diğer öncülün çözümlemesine gerek yoktur çünkü yol kapalıdır ve bu çıkarım aynı zamanda geçerli bir çıkarımdır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. iki bin sekiz sorusu ile konumuzu sonlandıralım değerli arkadaşlar. P ve Q ise değil P veya R önermesinin eş değeri olan önerme aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız ise'nin kuralını tekrar hatırlayacağız. Birincinin değili veya ikincinin kendisi. Birinciyi değillersek değil P ve Q veya ikincinin aynısı P veya R önermesi elde edilecektir. Değil P ve Q veya değil P veya R. Hangisinde var değerli arkadaşlar? Burada B seçeneğinde e, aradığımız önerme vardır ve doğru cevabımız B seçeneğidir.